yüz yirmi dokuz nolu apartman efsane mi, gerçek mi? Türkiye'nin en çok konuşulan şehir efsanelerinden biri yüz yirmi dokuz nolu apartman. Rivayete göre iki bin dokuzda ODTÜ'lü iki genç kız apartmanın en üst katında satanist ayin yaptı. Mumlar, garip semboller ve ayin sırasında öldükleri söylendi. Aynı gece kayıtlarda olmayan bir depremle camlar kırıldı. Eşyalar dağıldı. O günden sonra apartmanda fısıltılar, kokular, kendi kendine kırılan camlar duyulduğu anlatıldı ve bina lanetli olarak hafızalara kazındı. Ama işin gerçek yüzü çok farklı. Ne iki genç kızın ölümüyle ilgili resmi bir kayıt var, ne de apartmanda yaşanan paranormal olaylara dair somut bir belge. Gerçek şu: apartmanın alt katları yıllar boyunca su baskınlarıyla zarar gördü. Yapısal sorunlar büyüdü, binada çökme riski oluştu. Bu yüzden resmi olarak boşaltıldı ve yıkım kararı çıktı. Yani lanet dedikleri şey aslında çürüyen bir binanın sonuydu. Peki sizce yüz yirmi dokuz nolu apartman gerçekten lanetli olabilir mi, yoksa sadece hayal gücümüz mü?